Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zel. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber iyi pizza, güzel pizza oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda pizza yapıyoruz ve pizza satıyoruz kendi dükkanımızda. O zaman başlayalım mı? Başlayalım. Bana diyor ki lütfen yaşına gir. Hemen girelim. Ben otuz beş artı yaşındayım. E, malzemeler hazırlanıyor diyor yan tarafta. Görüyorsunuz. Böyle videoların arkadaşlar devamını istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olursanız çok çok sevinirim. üç yüz abone çok çok az, az kaldı. <clears throat> Hemen birinci bölüm ve yeni bölüm diyoruz. Yeni open, no open diyor bana. Aha. O kim lan? Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığını farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Evet olur. Una, una mı? Peynirli pizza yap da görelim. O zaman altı dilim soslu ve peynirli. Tamam. İlk olarak hamuru açalım diyor. Normal pizzada iki malzeme olur. Sos ve peynir. Malzemeler maliyetlidir. Pizzana gereğinden fazla sos ve peyniri koymadığından emin ol, sadece pizzayı örtecek kadar koy. Hadi pizzaya sos koyalım. Şöyle pizzaya koydum. Peynir için de aynısını yaptım. Tamam. Al. Burada hızlandım ama. Hemen şöyle keselim. altı dilim istemişti. iki altı. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Sağ ol, sağ ol. Asla usta fırıncı olmayacaksın. Ha ha ha. Siktir git lan dükkandan. Siktir git. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer altı dilimle bölebilirseniz harika olur. Tamam. Hemencik yapalım sana kardeşim. Sen yeter ki pizza iste. Böyle bol malzemeli bir pizza yapalım ki herkes bize gelsin. Ondan sonra azaltırız malzemesini. Çünkü şöyle altı dilimde de hemen altı dilim keselim lavuğa. Hemen muah, sevgimizi de kattık içine. Hemen verelim buna. Hayatında bir pizzayı de hayatım bu pizzayla değişecek. Okey, olabilir. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru bir hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam. Kendim verin. Ah, hamuru direkt pizzaya, hamuru direkt fırına ver dedi. Verdik. Kesmeye de gerek yok dedi.
Al. Bu pizzayı o kadar sevdim ki onunla paylaşmak için bir pizza daha alacağım. Psikopat herhalde. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Tamam. Hemen böyle sosumuzu koyalım. Her yerine, her yerine. Kaşarımızı da ekleyelim, peynirli kaşar. Hemen bunu da fırına atalım. Bölelim şöyle. Tamamdır. Hemen adamımıza verelim. Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Ben de sana aşık oldum zenci. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tamam. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği D P'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maypad. Bunu dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışlarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. O adam, seni tanıyorum. Özel bir şey sonradan memnun et. Tamam. Görev varmış, bunu da yaptık olduk. İyi günler. Belki öğle aramda pizza için uğrarım. Uğra kanki Lotti. Birinci günümüz bitti. Kazanç otuz dokuz lira, başlar altı nokta doksan dört lira, para iadesi sıfır lira, kullanım malzemesi on beş altmış bir. Toplam kar otuz lira otuz üç kuruş. Sucuklu geldi, aa, ücretsiz dedim, tamam. Artık sucuklu pizzalarımızı da yapabiliyoruz. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Tamam, görelim. Sucukluğunu görelim o zaman. Ve evet, sucuklu peynir ve sos da var. Çaylak altı eşit dilim. Bebe dilimlerini görmek istemiyorum. Sen de ne yapıyorsun? Peynirci diye geliyorsun bana mı kakalıyorsun, anlamadım ki ya. Allah, garip bir adam. Yeter bu kadar da gidelim. Hadi fırına alıyorum hadi. Tamam, verelim şu adama da sussun şunu ya. Ha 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 ha. Vay be, bu gerçek bir pizza dermişim. Ha ha ha. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Koyarım. Sucuk dedi. Sucuklarımızı hemen atalım şunun üstüne.
Şunu şöyle yaptık mı? Okeydir. Buyur. Kabul edilebilir ama keşke üzerinde daha fazla peynirli olsaydı. Yeni işinde bol şans. Sen benden peynir istesen ben peyniri koyardım kral. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlarına kadar geldiğinden emin ol. Tamam, hazırladım sana. Al. Vay vay be. Selam, bana bir pizza lütfen. Ne? Doğru, aşık mıyım neyim? Sucuklu olsun. Sos, peynir ve sucuk. Sen de aşıksın herhalde. Hepiniz aşık olmanızı satayım. Al. Ya sabır ya. Sabaha kadar bunu mu yağlayacağım ben ya? Şöyle hemen kapatalım. Hmm, leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun için ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Rica ederim. <coughs> Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Tamam. Kaşar istemedi, sucuk dedi ama birazcık da kaşar koyalım şöyle. Hemen hazırladım. Alın gidin hadi. Yani mükemmel değil ama yine de yakın. Sağ olasın, sağ olasın. Ve günümüz bitti arkadaşlar. Gün iki kazanç kırk altı, başlar altı yetmiş iki, toplam kar yirmi üç lira kırk sekiz kuruş. Malzemeler diyeyim şöyle. Ne diyor orada? Tamam, sonraki günü yapalım. Sonra da oyunu bitirelim arkadaşlar. Pizza haberleri var. Ya, haberleri pek dinlemek istemiyorum. Sıkıcı geliyor bana. Geldi gene ya. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladın mı bari? En azından buradaki insanların ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım nasıl ayırıyorsun o pizzaları. Bir yarı peynirli, yarı sucuklu yap da görelim.
Ha, nasıl istediğini anladım şimdi. Peyniri de şöyle yayalım üstüne. Malzemende, malzemeden hiçbir zaman kaçmam arkadaşlar. Siz de hiçbir zaman kaçmayın malzemelerden. Al. Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değilmiş. E ha ha ha. Evet, fenalı pizza. Ya bu adam bir sussun ya. Şu adam bir sussun ya.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Ne olur sus artık. Dayanamıyorum artık, sus ya.
Ben sizin patronunuzum. Ben sizin liderinizim. Ananızı sikerim sizin. Bana itaat edeceksiniz. İtaat.
İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim iyi olur. Herkes de yarı istemeye başladı. Yok yarı, yok karı, yok malı, yok taylı. Pezevenk miyim ben? Öyle. Ananı s- Dilimlemeyi unuttum, pardon. Tamam, bir şey demedi en azından. Geldi. Pizzanın biraz daha et alabilir miyim? Sos peyniri unutma lütfen, kesmeye gerek yok. Tamam dostum. Öğrenci arkadaşlar. Et dedi ama etimiz yok ki bizim. Peynir istedi. Sana bol peynirinden koyuyorum. Hadi. Sucuk istemedi. Sucuk isteseydi sucuk derdi. Al. Kesmeye gerek yok dedi. Anladım. Tövbe tövbe. Yeni bir pizzacı için fena değil ama lütfen bir dahaki sefere daha fazla sucuk. E, orospu çocuğu, o zaman niye sucuklu demiyorsun amına? Selam, karşıdaki pizzacı, peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Şöyle sana hemen basit bir peynirli pizza yapalım. Ya soyun sopun. Al. Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırsaydı her taraf her mantar dolu şatoyu arar bulurdum. Ben sadece sucuk, sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Sos istemedi.
Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Tamam git et. Ha, peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel görünüyor. Belki de yarısına koyabilirsin. Dört dilime bölün lütfen. O kız da güzelmiş ya, kendime mi ayarlasam ne yapsam? Hemen şöyle yapıyoruz. Dört dilim demişti. Ve dört. Al bakalım. Kenar kifayetsiz şahane pizza. Sağ ol sağ ol. Şimdi tablete bakalım. Yükselmeler kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et, kabul et. Görev var üç tane. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Lütfen çok açım. Evet. Ne olursa teşekkürler. Sana en bol malzemeleri veriyorum kardeşim. Açmışsın. Herhalde fakir bir adam. En malzemelerinden vereyim de sana görsen. Al sana bakalım. Bu kıyamı da unutma dostum. İleride zengin falan olursan bana bak yani. Al bakalım. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Üçüncü günümüzün kazançları böyle arkadaşlar. doksan lira elli kuruş kazanmışım. altı nokta dokuz on dokuz bahşiş almışım. Para iadem sıfır. Kullanılan malzeme kırk bir nokta yirmi üç. Malzemelere biraz daha dikkat edelim. Ee, toplam kar elli beş nokta kırk altı. Sosisli gelmiş. Sosisliği de alıyorum. Ee, sonuçlar var burada. Tamam. Ana sayfa. O zaman arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bu videolar için biraz daha like atın. Bye bye.
Hayırdır oğlum, siz kedi kovalarken biz köpek sikiyorduk lan.
Allah küçük Allah seni kahretsin. Öyle şey mi olur ya?
Ya bir susun ya. Susun bir ya. Susun lan! Susun dediğim zaman susacaksınız ha!